Vay canına, bu kırmızı acı biber. Judy, bunu nasıl yiyeceksin? Çok acı. Quentin'de on tane acı biber var. Ağzın yanacak ve mahallede tam yüz tane acı biber var. Şoktayız. Kiminle başlayacağız? Ah Judy, ilk sen seçildin. Korkma. Pekala. Dürüst olmak gerekiyorsa çok korkuyorum. Aa, dilim yanıyor. Tamam, ısırmaya çalışalım. Çabuk olmalıyım. Aa, kendimi kötü hissediyorum. Aa, ağzım yanıyor. Aa, küçük bir yangın söndürücüm var. Aa, daha iyi oldum. Tamamdır. Quentin, şimdi sıra sende.
Oh hayır. Sanırım bir fikrim var. Biberden smoothie yapacağım kendime. Hepsini blender'a atıyorum. Bol bol ekleyelim. Şimdi ise kapatıp karıştıralım. Harika. Şimdi de bir bardağa dökeceğim. Harika. Üzerine krem şanti ekleyeceğim. İyice sallayalım. Biraz acılığını alır bence. Çok iyi. Şimdi ise üzerine pasta süsü, çilek, nane ve kokteyl şemsiyesi tabii ki. Hazır. Judy.
Ne oldu Quentin? Vay be, bu kokteyl çok güzel görünüyor. Beğendin mi?
Evet, çok güzel. İçtiğime inandı. Ah, nefis. Judy, ister misin?
Tabii ki Quentin. Ver şuraya. Aa, hayır. Ağzım yanıyor, olamaz. Quentin, beni kandırdın. Çok kötü.
Ne? Quentin şu anda çevrim dışı.
Ah, özür dilerim. Neyse, benim biber dağımı yakman gerekiyordu. Sanırım bir fikrim var. Çikolata çeşmesini çıkaracağım. Tadına bakalım. Lezzetli olmalı. Evet, aynen öyle. Çikolatayla her şey çok daha iyi. İlk biberle başlayacağım. Çikolataya batıralım. Umarım çok acı değildir. Vay be. Hadi deneyelim. Hmm, çok lezzetliymiş. Beğendim. Hepsini yiyebilirim aslında. Çikolatayla çok iyi gidiyor. Bu da saniyeler içinde bitireceğim bence. Hmm, ne kadar lezzetli. Çikolataya bayılırım. Son biber. Oo, Yanıyorum.
Molly, patlayacak mısın? Herkes kendini kurtarsın. Aa! Ne oldu? Orman çok soğuktu ama şimdi ateş oldu. Çok ilginç. Ejderha yaşıyor burada.
Ah, biraz daha iyi oldum. Ama ağzımda bir duman var.
Molly, bu çok korkunçtu.
Yeni yemekler. Marley'nin küçük patlamış mısırı var. Quentin'de orta boy ve Judy'de kocaman patlamış mısır kovası var. Nereden geldi bu kadar büyük bir kova? Ama ilk Marley başlayacak. Tamamdır, deneyelim. Burada sadece bir tanecik var. Ne yapacağım bununla? Ha, aklıma bir fikir geldi. Bu tohumu güneşe doğru fırlatalım. Orada pişsin biraz. Sonra da ağzımla yakalayacağım. Güneşin sıcaklığı sayesinde tohumlar saniyeler içinde patlamış mısıra dönüştü. Miley, hadi yakala. Nerede, nerede? Aa, Quentin git. Hmm, yakaladım. Nefis. Quentin şimdi sen.
Memnuniyetle. Hatta nasıl pişireceğimi bile buldum. Çekirdekleri bir sıra halinde dizeceğiz. Süper. Elimde tam on tane var. Şimdi demir adamın yardımına ihtiyacım var. Bana kostümünden bir el verdi. Bu el saniyeler içinde tüm her şeyi patlatacak.
Vay be Quentin, çok havalıydı.
Dur Miley, yapamazsın. Miley'nin sandalyesini biraz mahvedelim. Harika oldu. Oh Judy, çakalım ama unutmuşum, üzgünüm. Patlamış mısırı deneyelim.
Ee, ben iyiyim. Neyse şimdi sıra bende. Yüz tane tohumum var. Bu kadar çok tohumu nasıl pişireceğim? Ah, bir fikrim var. Dinamit kullanacağım. Direkt olarak kovaya koyacağım. Ve bekleyeceğim. Aa, duyuyor musunuz? İki, bir, yaşasın. Çocuklar iyi misiniz? Artık bir yıl boyunca patlamış mısırınız var. Afiyet olsun. Ah, bu ne? Çok üzücü. Judy'de bir tane, Mahallede on tane Skittles var. Quentin'de ise yüz tane. Bu çok havalı. Hadi Judy sen başla. Tamamdır. Ben başlayacağım. Bunu nasıl yiyeceğim? Hmm, bir fikrim var. Bonibonu bir bardağa koyalım. Üzerinden su. Birkaç tane buz parçası.
Pipet ve şemsiye. Harika bir kokteyl oldu. Hadi deneyelim. Hmm, nefis. Mali, şimdi senin sıran. Süper. Ne yapabilirim? Ah, elime bonibonları koyacağım. İşte böyle. Quentin bak. Hepsini havaya fırlatacağım ve şimdi ağzımla yakalayacağım. Hepsini bir seferden nefis. Aa, bir sorun var. Miley ne oldu? Aa, hayır arkadaşlar. Miley şekerleri yuttu ve boğuldu. Kurtarın. Oo, affedersin Quentin. Kendi oldu. Ah, Quentin bundan hoşlanmadı. Tamam hadi senin sıran.
Sonunda. Ah, bir şeyler buldum sanırım. Skittles'ı şişeye dökmek gerekiyor. Böyle. Çok iyi. yüz tane Skittles'ım olduğu için olabildiğince çok dökmeye çalışıyorum. Sonuncusu ve bitti. Şimdi de bal kavanozu alıyorum. Ona bayılırım. O kadar lezzetli ki her damlasını böyle şişeye dökmem gerekiyor. Dikkatlice. Şimdi de bir şişe dondurucuyu sıkıyoruz. İşte spreyimiz. Soğuk. Harika. Çok iyi oldu. Şimdi ise hepsini deneyelim. Bonibonlar birbirine yapıştı. Çok güzel. Skittles'lı ballı jöle yaptım. Çok tatlı ve lezzetli.
Quentin, kızlarla paylaşmak ister misin? Kızlar.
Bu sefer değil.
Ama böyle olmaz. Bir fikrim var. Quentin'i donduracağım. Eğer seni dondurursak bize hiçbir şey yapamazsın. İşte böylesi çok daha iyi. Harika bir fikir Mali. Hadi jöleyi deneyelim. Memnuniyetle. Şimdi tadına bakacağım. Hmm, bu çok güzel. Judy sen de al. Hadi. Hmm, çok ilginç görünüyor. Aa, dilimi yutacağım Miley, senin sıran.
Kızlar, ya ben?
Vay canına, bu çok garip. Judy'nin bir yumurtası var, Quentin'de on tane ve Miley'de yüz tane yumurta var. Judy ilk sen olacaksın. Bana bir şimdiden bir fikir geldi. Hadi deneyelim. Aa, tüpü alacağım. Yumurtayı deleceğim ve içeceğim. Iy, ne kadar iğrenç çocuklar. Ben bitirdim, şimdi siz.
Biz mi? Oh hayır, ama ben çiğ yumurta istemiyorum. Onları nasıl yesem? Hadi biraz hokkabazlık yapalım. Atalım ve yakalayalım. Ay of.
Yumurta içindeyim. İğrenç. Kızlar, komik değil.
Aynen öyle. Çok komik.
Tamamdır, şimdi senin sıran. Unutmadın değil mi?
Oh hayır. Bunu nasıl yiyeceğim? Ne var burada yukarıda? Vay be, içinden civciv çıktı. Çok tatlı. Ne kadar şirin. Aynen. Evet. Çok yumuşacık. Sana zarar vermeyeceğim. Artık ben senin annenim.
Vay be Mali, bak diğer yumurtalara ne oldu?
Vay canına, burada yüz tane civciv var. Bu gerçekten hiç de görünülmedik bir şey.
Hepsini kucaklamak istiyorum.
Aynen öyle. Çok sarı ve yumuşacıklar. Çok tatlı. Videoyu sevdiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmek tuşuna basmayı unutmayın. Yakında görüşürüz ve güle güle.